Yemez Yiğit. Sevsen kediyi oğlum, öyle yapma. Hadi ver Eylül de sevsin birazcık da Eylül'e ver. Tamam tamam, çok seviyor.
Anne bu yapıcı.
Yiğit hayvanları çok seviyor.
Bak.
Ama Yiğit ona zarar gelmesin. Hadi ver birazcık da Eylül tutsun kediyi.
Hayır, bir daha da ben.
Hep sen tutacaksın.
Evet, evet.
Hayır hayır, ver bakalım biraz da Eylül tutsun. Tutmasın mı? Yiğit duvara oturtturdu kedisini. Ha? Kedi biraz rahat bırakalım. Yorulmuş ama.
Ha.
Ha?
Evet, hayır.
Susamış olabilir ama su verelim mi kediye?
Ha.
Tamam dur şimdi ben su getireyim. Evet, kediye suyu koydu Yiğit bakalım. İçecek mi bakalım Yiğit, dur bakalım.
Daha evet.
Heh. Dur şu bardağı alalım. Kedi değmesin bardağımıza. İçecek mi bakalım?
Evet, evet.
Aa, susamış Yiğit, içiyor.
Evet.
Bak Yiğit.
Ama babama yardım.
Evet. Kedimiz susamış.
En çok, en daha çok da.
Daha mı çok su verelim?
Ha?
Ama yeter oğlum, çok su var orada zaten. Bak içiyor. Yeter o.
Anne bir de.
Ama bak suyu içerken sakın elleme lütfen Yiğit.
Anne bir yok.
Kedi su içmek istemiyor. Yiğit hala zorluyor onu.
Anne önce bu.
O istediği yerden içsin. İki tarafta da su var zaten.
Anne.
Tamam mı?
Anne büyük.
İki tarafta da su var.
Büyük çok. Anne büyük.
İçmiyor. İçmiyormuş. Bakıyor. İçti doydu. Hep su içilmez ki ama. Değil mi Yiğit?
Anne bu yere bak hemen.
He? Yiğit illaki içecek kediye. Zorla içecek o suyu.
Çocuk bu.
Doymuş doymuş. Hadi bakalım. Sen şimdi kucağında kediyle bir bay bay yap bana. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.